Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün KONKA, Avrasya Gayrimenkul, EGPRO, MRSHL ve Şişe'nin analizini yapacağız. Öncelikle KONKA ile başlayalım. Şimdi KONKA gördüğünüz gibi günlük periyotta bakıyoruz ve yeni halka arzlardan sayılır. Ee, geçmiş bir grafiği e, yok. Bu yüzden KONKA için şu an bariz bir şekilde yükselen trendin oluştuğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Teknik stop seviyesi nedir? En basit tabirle yükselen trendin kırıldığı seviye. Bu da yaklaşık yedi doksan beşlere denk geliyor. yedi doksan beşlerin altına kırılırsa ve bu yükselen trend kırılırsa arkadaşlar KONKA için teknik stop seviyesidir. Günlük periyotta şu an Fisher'ın negatifte olduğunu görüyoruz. Mavi turuncu aşağıya kesmiş. M A C D'de de bir şişme gözüküyor arkadaşlar. Mavi turuncuya doğru yönelmiş gözüküyor. Bu yüzden e, dikkatli olmak lazım. Şimdi ortalamalara baktığımızda gördüğünüz gibi şu an E M A beş ve E M A dokuzun üzerine çıkmış. Yani pozitiflik var ortalamaların üzerinde. Olası geri çekilme senaryosunda kırmızı ortalamamız yani E M A yirmi bir aynı zamanda yükselen trend çizgisine desteğine de denk geldiği için yedi doksan yedi, yedi doksan altı seviyeleri önemli bir seviye, önemli bir destek seviyesi. Bu seviyenin altına kırıldığı durumda maksimum dikkatli olmak gerekir. KONKA için e, söylenebilecek en doğru şey stop seviyesinin çok iyi takip edilmesi ve stopun altına kırıldığında da maksimum dikkatli olunması. A V G O'ya bakalım genel itibariyle. <clears throat> Şimdi A V G O'nun genel grafiğine baktığımızda arkadaşlar sert hareketlerin e, oluştuğunu görüyoruz. Yani e, şu anda da en son gördüğünüz gibi şu seviye destek seviyesi iki altmış seviye. iki altmışın altı bir kere tehlikeli, onu söylemek lazım en başında. Şimdi e, King Kong'a baktığımızda A V G O için King Kong şu dip seviyede yükselirken şurada tuzak bir sat gelmiş ve en son bir nokta yetmiş altı seviyesinde al sinyali gelmiş. bir yetmiş altıda aldırdıktan sonra e, mumlar yaklaşık üç yirmi seviyesine kadar tırmanıyor. Düşerken sat sinyali gelmiş iki doksanlarda, sattırdıktan sonra şu an iki altmış beş seviyesinde olduğunu görüyoruz. iki altmış dediğim gibi çok önemli bir destek seviyesi. iki altmışın altına kırılırsa kesin stop seviyesidir. Ama üzerinde kaldığı sürece <clears throat> bir problem yok. Şu an Fisher e, pozitifte, pozitife geçmeye çalışıyor. Tekrardan turuncuya doğru yönelmiş. M A C D negatifte. M A C D'de yukarıya doğru bir kesişim gelip Fisher yönünü yukarıya doğru çevirirse e, ve iki altmış desteği tutarsa yukarıya doğru tekrardan tepki gelme ihtimali olabilir.
Bunun yanında ortalamalara baktığımızda mutlaka geçilmesi gereken direnç E M A yirmi bir iki yetmişte. Yani Avrasya Gayrimenkul iki yetmişin üzerine kendini hacimli bir şekilde atabilirse güçlü bir çıkış gelebilir. Bakın bu iki altmıştaki destek aynı zamanda E M A elli desteğine denk geliyor. Yani iki altmış çok önemli bir destek seviyesi. iki altmış kırılırsa iki elli iki kaya gibi bir destektir. E M A iki yüz ve E M A yüz desteği tam iki elli iki seviyesinde buluşmuş. Yani iki elli ikinin altı intihar, iki altmışın altı teknik stoptur grafiğe göre. Geçilmesi gereken ilk direnç iki altmış yedi, asıl direnç de iki yetmiş seviyesi. <clears throat> Bu dirençler takip edilmeli. Ege Profil Ticaret King Kong'da buna da bakalım. Şimdi EGPRO'da bakın sert hareketlerin geldiğini görüyoruz. Şurada sat geldikten sonra otuz altı seviyesinde sat geldikten sonra yirmi dokuzlara kadar geri çekilmiş. Yükselirken en son al sinyali verip tekrardan sattırmış ve sattırdıktan sonra otuz üç seviyesinden tekrar yirmi dokuza kadar geri çekilmiş. Şu an al sinyali tekrardan var ama tekrardan sat gelirse dikkatli olmak lazım. Fisher negatifte gördüğünüz gibi şu an e, bir kararsızlık var grafikte. Fisher negatifte, M A C D pozitife geçmiş. EGPRO için bakın dikkat edilmesi gereken seviye şu destek seviyesinin e, üzerinde kalması. Bu destek kırılırsa teknik olarak stopları çalıştırmaktan çekinmemek gerekiyor. Şu şekilde çizeyim arkadaşlar. Bakın burası önemli bir destek seviyesi. Bunun altına kırıldığı noktada mutlaka dikkatli olmak gerekiyor. dört saatlikte zaten Fisher ve M A C D de negatifte. Şimdi ortalamalarına bakalım. Ortalamaların e, şu an E M A iki yüz desteğine yakın bir seviyede. E, iki, E M A iki yüz desteği otuz nokta elli T L'de. otuz nokta elli T L'nin altına ya da otuz kırk sekiz diyelim. otuz kırk sekizlerin altına kırılırsa trend desteği otuz nokta onda, siz stop olarak otuz T L'nin altına belirleyebilirsiniz. Yani otuz T L'nin altına sarktığı durumda teknik stopları çalıştırmak mantıklı olabilir kısa vade için. otuz bir yirmilerde ve asıl geçilmesi gereken otuz bir altmış altıda güçlü bir E M A elli direnci bulunuyor. Bu dirençler yukarı kırıldığı takdirde tabii ki Fisher'da kendini düzeltip bir dip oluşumunu Fisher'da gördükten sonra yukarıya doğru atak gelme ihtimali olabilir. Destek seviyelerini mutlaka yakından takip edin. MRSHL arkadaşlar volatilitesi yüksek hareketlerin meydana geldiği bir grafik. Bunu e, şurada zaten haftalıkta baktığımızda daha net göreceğiz. Bir gökdelen formasyonu oluşumu mevcut. Bu yüzden e, bu tarz hisselerde çok dikkatli olmak lazım. E, otuz T L seviyesinden bakın hani bölünmeleri hesaba katmıyoruz. Güncel grafik, düzeltilmiş grafik üzerinden hesaplıyoruz. beş yüz beşe kadar tırmanmış ve şu an iki yüz yirmi iki seviyesinde. Hani tekrardan bir ne bileyim operasyon olur, tekrardan bu hisseyi alır beş yüz altı yüze götürürler. Her şey olabilir. Orasını bilemem. Teknik olarak konuşmak gerekirse haftalıkta bu alçalan trendin üzerine çıkmadığı sürece yukarı aşağı yukarı aşağı e, hisse kendine yol arıyor diyebiliriz. Günlük periyotta baktığımızda da Desteklerin, tüm desteklerin, tüm ortalamaların altında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trend maalesef negatifte. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun altında, parabolik S A R negatifte. Fisher'a baktığımızda Fisher negatif, M A C D negatif. Yani grafik iç açıcı değil. Zaten haftalık görünüm de gökdelen formasyonu. Bu yüzden maksimum dikkatli olmak lazım. Hani şuradaki tepki çıkışlarında örneğin iki yüz yirmi beşten aldım, iki yüz doksan sekiz, üç yüzden sattım. Bunu yakalayabilen varsa, bu riski almaya göze alan varsa kendi bilir. Yakından dört saatlik periyotta da takip edip bu fırsatları takip edebilirsiniz ama grafiğin genel anlamı, genel anlamda beğenmedim. Şişe orta uzun vadeli tutulan çok güçlü tahtalardan biri biliyorsunuz. Temettüsü var. Şişe için bakın şu sekiz T L seviyesinde e, yükseliş başladıktan sonra on sekizlere kadar tırmandı. Biz bunu on T L seviyesinde yakaladık. Şimdi King Kong'la baktığımızda arkadaşlar, King Kong bize zaten tam dip seviyede A sinyalini vermişti sekiz T L'de. Aldırdıktan sonra gördüğünüz gibi on sekize kadar tırmandı. Düşerken sattırdı, burada trade ettirdi vesaire. En son tekrar al sinyali mevcut. Ama şişede şu an bu rally'den sonra <clears throat> düşüş ve bir simetrik üçgen durumu söz konusu. Bu tarz grafiklerde genelde simetrik üçgen aşağı kırıldığı zaman bir baş oluşumu için tekrardan <clears throat> en azından on iki seviyelerini test eder mi diye düşündürüyor. Tabi on ikilerin altı ucuz olur, e, toplanır, yani ciddi bir şekilde toplanır. Böyle bir güçlü kağıtlar toplanıyor. Aşağı kırılırsa maksimum dikkat. Kırılımda isteyenler teknik stop olabilir. Yukarı kırılırsa da bizim için daha olumlu bir senaryo olacak. Formasyon yukarıya doğru akar. Fisher'da arkadaşlar bir negatiflik var. Mavi turuncu aşağıya kesmiş ama burada bir dip çalışması mı yapıyor diye düşündürüyor açıkçası. Ee, şöyle baktığımızda bir pozitif uyumsuzluk tarzı bir görüntü de mevcut. Burası yukarıya doğru. Tekrardan Fisher yukarıya doğru dönerse, M A C D'de de pozitiflik gerçekleşirse e, şişe için güzel senaryolar gelebilir. Burada tabii dikkat edilmesi gereken nokta şu M A elli desteği var on üç elli sekizde. Bu seviye ve on üç kırk beşlerin altı, yani bu yükselen üçgen trend desteğinin kırılması demek negatiflik e, görüntüsü oluşturacak. Geçilmesi gereken <clears throat> pardon on üç doksan beşte on üç doksan beş seviyeleri bir direnç arkadaşlar. Bu direncin üzerine kırıldığı takdirde şişe için çok güzel bir senaryo oluşacaktır. Tabii bu alçalan e, üçgenin de üzerine kırılması e, gayet güzel olacak. Şişenin takibini bu şekilde üçgeni çizip ortalamaları açıp mutlaka takibini yapın. E, kırılım ne yöne olursa kararınızı da ona göre vermenizde fayda var.
Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler ya da coinler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize alır analizini yaparız. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, hangi hisseyi alsam, coin alsam düşüyor, sattığım zaman yükseliyor diye soran çok arkadaş oluyor, çok mesaj geliyor. Bunun temel sebebi arkadaşlar grafik analizi yapmamanız, grafikleri, indikatörleri günlük olarak takip etmemenizden kaynaklanıyor. Eğitim setini bitirdikten sonra zaten kazançlı işlem yapmaya başlıyorsunuz. Ee, bununla ilgili yardımcı olurum D M üzerinden. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.